Kurtla kuzu olsun, şekerle bal. Baba bir masal anlat bana, içinde denizle balıklar, yağmurla kar olsun.
Geliyoruz diyeyim de anlasın.
Ay.
İyi misin?
İyiyim.
Ya dur işte be adam. Ben hiç anlamıyorum ki.
Telefonuna değil de önüne baksaydın görürdün. Seni anneme şikayet edeceğim.
Bak anam baban nerede senin?
Annem burada yok.
Senin baban.
Babam çok uzakta. Burada yok.
Tövbe estağfurullah.
Kaç yaşındasın sen? İki falan mı?
Uykuya dalıp gitsen, bırakıp gitme sakın.
Gitmemiz gerek. Bre ne lal olmuş gibi bakarsınız.
Hayır, böğürtlen toplayacağım.
Hadi eyvallah.
Hoşça kal.
Anlat baba içinde tüm
Bye bye. Anne.
İstanbul olsun. Bana bir masal.